Değerli basketbol severler, harika bir karşılaşmanın ardından bugün itibariyle artık röportajlarımıza da başlıyoruz. Türk Traktörü ve S T M maçının ardından Türk Traktör'ün başarılı oyuncusu Utkan'la beraberiz. Utkan, öncelikle tebrik ederim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Çok güzel bir maç çıkardın. İstatistiklerine baktım az önce. on beş sayı, bir rebound, beş de asistin var. Neler söylemek istersin?
Güzel maçtı, takım adına güzel maçtı. Böyle olacağını da biliyorduk aslında ikinci grupta. Diğer maçlar da buna benzer çıkacak. İyi maçtı, devamı da gelir umarım.
Seviye tespit gruplarında da oldukça iyi bir grafik çizdiniz. Ee, yeni sezondayız artık, normal sezon. Sezonla ilgili neler söylemek istersin?
Ee, ya geçen sezon bizim için bir tecrübeydi. Bu sezon daha iyi olacağız. İyi de başladık, iyi de gidiyoruz. Bakalım A grubundakilerle artık karşılaştığımızda göreceğiz. Umarım iyi olur.
Tekrar tebrik ediyorum, başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Değerli basketbol severler, Savunma Sanayi Derbisi az önce sona erdi. Çok güzel bir karşılaşma oynandı. Roketsan ve Havelsan takımları arasında. Havelsan üstünlüğüyle tamamlandı karşılaşma. Şimdi başarılı oyuncu, kaptan aynı zamanda Abdullah Yiğit Çömez'le birlikteyiz. Ee, Yiğit diyeyim ben kısaca. Yiğit, yirmi beş sayı, on iki rebound, üç de asistim vardı. Son olarak gördüğümde istatistikler bu şekildeydi. Neler söylemek istersin karşılaşmayla ilgili?
Karşılaşma zordu. Biz zaten çok önceden hazırlanmıştık maça da. Bayağıdır da zaten odaklıyız böyle maçlara. Biz iyi bir takımız. Arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Gerçekten elinden gelen gayretleri, azmini gösterdiler. Roketsan da çok iyi bir takım. Gerçekten iyi oynadı. Onları da tebrik ediyorum. İnşallah seyir zevki güzel bir maç olmuştur. Takımıma burada bizi destekleyen televizyon başında olsun, YouTube'da olsun. Herkese çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Umarım başarıların devamı gelir.
Biz çok keyif aldık gerçekten. Çok güzel bir mücadele oldu. Peki grupla ilgili neler söylemek istersin? dört takım var savunma sanayiden. Sizin dışınızda TUSAŞ ve Aselsan var. Bir de Gazi Üniversitesi Hastanesi. Neler olur sence bu grupta?
Her şey olabilir. Bütün takımlar iyi. Herkes iyi hazırlanıyor. Yeni birkaç tane transferler de olmuş. Umarım seyir zevki, keyifli, sportmenliğe yakışır bir maç olur. Herkese keyif alır diliyorum.
Çok teşekkür ederiz Yiğit.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar, tekrar tebrik ediyoruz.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Değerli basketbol severler, haftanın üçüncü karşılaşması az önce tamamlandı. Yine Serie A'nın en iyi beş takımından ikisi karşı karşıya geldiler. Gazi Üniversitesi Hastanesi ve Aselsan takımları mücadele ettiler. Aselsan üstünlüğüyle tamamlandı karşılaşma. Aselsan'ın başarılı oyuncusu Berkay Şanay yanımızda. Tebrik ederiz Berkay.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, yirmi iki sayı, altı rebound, iki asist en son gördüğümde gayet güzel bir istatistik. Maçla ilgili neler söylemek istersin?
Güzel bir maç oldu. İlk yarı çok ısınamadık maçı aslında.
İkinci yarı biraz daha böyle setlerimizi daha iyi oynadık. Daha iyi adapte olduk maça. Daha çok ısındık. Ve maçı kopardık. Güzel bir galibiyet oldu bizim için. Karşı tarafta çok güzel oynadı. Centilmence mücadele ettiler. Onları da tebrik ediyorum buradan. Diğer önümüzdeki maçlarda biraz daha sıkı tutarak daha iyi sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. Böyle.
Grupla ilgili neler söylemek istersin? Savunma sanayiden dört takım var. Roketsan, Havelsan, TUSAŞ sizin dışınızda.
Dört takım var. Evet evet. Bu sene onların da kadroları önceki seneler gibi kuvvetli. Bizim de bu sene iddiamız tabii ki Ankara'da ve Türkiye'de yine şampiyonluk. O onlarla oynayacağımız maçlarda yine kıran kırana geçeceğine inanıyoruz. Çok zevkli mücadeleler oluyor. Yıllardır böyle götürüyoruz işleri. Umarım güzel bir sezon olur. Herkes için de başarılı bir yıl geçer.
Aselsan zaten artık yani e, şampiyon, Türkiye şampiyonu.
Evet.
Çok iyi gidiyorsunuz. Tekrar tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere tekrar. Sağ ol Berkay.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Değerli basketbol severler, günün dördüncü karşılaşması az önce tamamlandı. Yine çok güzel bir maç izledik. Enerjisa ve Meteksan savunma takımları arasında oynandı bu maç. Karşılaşmanın başarılı ismi Enerjisa oyuncusu Mehmet Cem Doğaneli. Mehmet Cem e, gayet güzel bir istatistik. Ben son baktığımda yirmi bir sayı, bir rebound, bir de asistim vardı. Neler söylemek istersin?
Ya aslında çok iyi savunmayla başladık maça. İkinci e, şans sayılarından da iyi sayılar bulduk. Özellikle Vehbi ile e, reboundları çok şey yaptık. Bence oyun bence evet evet.
Çok iyiydi Vehbi bugün.
Bence oyunun kırılma anı biraz karşı takımın top kayıpları, bizim de reboundlarda iyi olmamızdı. Maçın sonuna doğru zaten savunmayı biraz daha sertleştirip bak öyle geldi.
Vehbi'yi de tebrik ediyoruz. O da bugün double double yaptı.
Evet, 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 evet.
Reboundlarda da çok iyiydi.
Bize çok güç katıyor.
Yeni bir takımsınız bu sezon için. Ee, ne, grupla ilgili neler söylemek istersin? Nasıl buldun grubu?
Yani şöyle, geçen hafta çok bence talihsiz bir mağlubiyet aldık. Ama yani bu, bu hafta e, onu telafi ettik diye düşünüyorum. Bundan sonra önümüzdeki maçları da kazanıp inşallah en iyi seviyede bitireceğiz.
Tebrik ediyorum, başarılar diliyorum.
Teşekkür, teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere, sağ olun. Değerli basketbol severler, günün beşinci karşılaşması az önce tamamlandı. Vakıfbank ve Yiğit Akü takımları karşı karşıya geldiler. Vakıfbank üstünlüğüyle tamamlandı. Karşılaşmanın başarılı ismi Arifcan yanımızda. Arifcan Bilici. Arifcan, tebrik ediyoruz öncelikle.
Teşekkürler. Teşekkür.
Ee, takımının otuz sayısını aldın. sekiz reboundun, beş de asistin var. Neler söylemek istersin?
Valla çok zorlu bir karşılaşmaydı. İlk maç mağlubiyetle başladık. Bu maç çok önemliydi o yüzden bizim için. Eksiklerimiz de vardı ama galibiyeti almayı bildik.
Grupla ilgili neler söylemek istersin? Takımlarınızla ilgili.
Grup grup e, B'nin ikinci grubu diye gözüküyor ama gerçekten zorlu. Her rakip birbirinden zor. Önümüzdeki maçlarda galibiyet için tekrardan çıkacağız.
Bugün de gayet güzel çekişmeli bir maç oldu.
Evet, çok çekişmeli bir maçtı.
Tebrik ediyoruz tekrar.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz Arifcan. Teşekkür ederiz.
Değerli basketbol severler, günün son karşılaşması az önce tamamlandı. Man Türkiye ve Türkiye Petrolleri takımları karşı karşıya geldiler. Günün başarılı ismi Doğukan yanımızda. yirmi beş sayı Doğukan, tebrik ediyoruz.
Çok teşekkürler. Ee, ikide iki yaptık. Bugün de istekli.
Arkadaşlarım bir ıslatsınlar. Evet. Seni şöyle ıslak bir şekilde alalım yanımıza.
Yani ıslanmadım, iyi oldu.
Ee, ben son anda kurtardım kendimi. Ee, yirmi beş sayıyla oynadım ve ilk e, bu sezon katıldın e, takıma.
Evet, aha, bu ses.
E, neler söylemek istersin karşılaşmayla ilgili?
Çok güzel bir maçtı. Ee, istekliydik bugün. Kazanmak istiyorduk. ikide iki yaptık. Böyle devam etmek istiyoruz. Rakip takımı da tebrik ederim. Çok güzel bir etkinlik oluyor. Herkese teşekkürler. İyi akşamlar.
Grupla ilgili neler söylemek istersin diğer takımlarla ilgili?
Ee, dengeli bir grup vardı. Biz ikide iki ile başladık. Ee, tüm maçlarımızı kazanıp birinci olarak çıkmak istiyoruz. Umarım bu şekilde devam ederiz.
Tebrik ediyoruz, başarılar diliyoruz Doğukan.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere, teşekkür ederiz. Günün son karşılaşması da az önce tamamlandı. Bizden de bugünlük bu kadar. Herkese güzel bir gün diliyoruz.